Kendilerine ilim ve iman verilenlerse dediler ki, andolsun siz Allah'ın kitabında yazılı süre boyunca diriliş gününe kadar yaşadınız. İşte bu dirilme günüdür. Ancak siz bilmiyordunuz. Artık o gün zulmedenlerin ne mazeretleri bir yarar sağlayacak, ne Allah'tan hoşnutluk dilekleri kabul edilecektir. İnsanın yaratılışı yeniden diriliş için başlı başına önemli bir delildir. İnsan tek bir spermden tam teşekküllü bir canlı olarak meydana gelmiştir. Tek bir hücrenin zaman içinde insanın herhangi bir müdahalesi olmadan düşünebilen, görebilen ve akledebilen bir varlık haline gelmesi bir dirilişin çok açık alametidir. İnsanı yoktan var eden Allah, kurumuş kemikleri de toparlayıp yeniden diriltmeye muktedirdir. Bu yaratılmayı göz ardı eden insanlar, kendi varoluşlarını hiç dikkate almadan şeytani bir cesaret göstererek dirilişe karşı koyabilmektedirler. Bu büyük bir cesarettir. İnsan bunu yaparak Allah'a karşı büyük bir sorumluluğu da üstüne almış olur. Ahirette ise yalanladığı bu gerçeği karşısında apaçık bir şekilde görecektir. Kıyamet gününün ardından insanlar, kendilerine daha önce kıyamet vaktinin geldiğini haber vermiş olan surun sesini bir kez daha duyacaklardır. Artık bu an insanların kabirlerinden dışarı çıkarak yeniden diriltildikleri andır. İnsanların tümü sonsuz bir hayata başlamak üzere ayağa kalkmış beklemektedirler. Boyunlarını çağırana doğru uzatmış olarak koşarlarken kafirler derler ki, bu zorlu bir gün. Cenab-ı Allah katında yerin, göğün ve insanın yaratılışı ne derece kolaysa, kıyamet gününün gerçekleşmesi de bunlar kadar kolay olacaktır.
Kur'an'da hesap ve ceza gününün gerçekleşmesi şüphesiz ve mutlaka kelimeleriyle pekiştirilir. Kesinlik bildiren bu sözler, inananların ahirete olan korkularını ve dünyadaki çabasını artırırken, inkar edenlerin kıyamet hakkındaki şüphe ve inkarlarına da en açık cevabı vermektedir. Geçmiş devirlerde olduğu gibi günümüzde de dini reddeden ya da hak dinden ayrılarak geleneklerle bütünleşmiş batıl bir din yaşayan insanlar, toplumun büyük bir kesimini oluşturmaktadır. Oysa düşünebilen bir insan için ahiret gününe ihtimal vermemenin herhangi mantıksal bir dayanağı yoktur. Bilimsel tüm veriler de bize dünyanın sonunun yaklaştığını haber vermektedir. Buna rağmen insanların bir kısmının bu gerçeği göz ardı etmelerinin sebebi, Cenab-ı Allah'ı gereği gibi tanıyıp takdir edememeleri, gerçek rehber olan Kur'an-ı Kerim'den sapmaları ve dolayısıyla da hüküm gününde verecekleri hesabı düşünmemeleridir. Allah korkusuyla hareket eden müminler, hızla yaklaşan bu sonun açıkça farkındalarken, nefsini rehber edinen insanlar bu büyük gerçeği görmezden gelmektedirler. İnsanların bu büyük günü kavrayamamalarının sebebi, nefislerinin yönlendirmesine ve kendi fikirlerine çok fazla güvenip, kendi çıkar ve isteklerine bağlı olmaları ve bu gaflet perdesini kaldırabilecek gerçeklere vicdanlarını körelterek sırt çevirmeleridir. Nitekim Kur'an'da Allah, dünyaya yönelen, hevasına uyan, vicdanını dinlemeyen insanların anlayışlarının olmadığını, Kur'an'da geçen ifadeyle kalplerinin kilitleneceğini, bundan dolayı doğruyu görüp ayırt edemeyeceklerini bildirmiştir. Oysa artık Allah'ın varlığına, büyüklüğüne ve vaat ettiklerine kendileri de açık bir şekilde şahittirler.
Bir insan kıyamete ve o gün yaşanacak olan olaylara tek bir an dahi inanmış, bu ihtimalin olabilirliğini yalnızca bir saniye için düşünmüş bile olsa, yaşayacağı korkunun tarifini yapmak oldukça zor olacaktır. Bunu daha en baştan reddetmek, hatta